Evet, Mangala oyununu anlatacağım. Mangala oyunu çok eski bir Türk oyunu. Mükemmel bir oyun. Özellikle pandemi sürecinde evde kaliteli vakit geçirmek için ailemiz Mangala'yı oynayabilir, ailelerimiz. E, oyunun belli kuralları var. Bu kurallardan başlamak lazım. Öncelikli olarak oyun alanını bir tanıtayım size. Altı kuyu bana ait, benim hazinem. Altı kuyu rakibime ait, rakibimin hazinesi. Görmüş olduğunuz gibi her kuyuda dört tane taş var. Belli kurallar çerçevesinde e, hazinelerinde en çok taşı biriktiren oyunu kazanıyor. Birinci kuralımız şu. Kurayla başlıyoruz oyuna. Diyelim ki ben başlıyorum. Altı kuyudan oynayabilirim. Kendi altı kuyumdan oynayabilirim. Rakip kuyulardan oynayamam. Kendi altı kuyumdan da istediğim yerden başlayabilirim. Başlarken oynadığım kuyuda birden çok taş varsa bir tanesini mutlaka kuyuda bırakıyorum. Bu baba ocağına saygı, işte en güvendiğin insana sırrını vermek gibi anlamlar taşıyor. Eski bir Türk strateji oyunu olduğu için e, toplumsal olarak belli mesajlar veriyor. E, bu, bu kuyudan başlıyorum. E, kalan taşlarımı, elimdeki taşları birer tane kendi hazineme doğru atıyorum. Bu oyun en son taş oyunu. En son taşım kendi hazineme düşerse sıra tekrar bana geçiyor. Bu bir diğer kural. Bakın buradan başladığımda en son taşım kendi hazineme düştü ve sıra tekrar bana geçti. Bu defa buradan oynayacağım. Hiç atlamadan rakip kuyulardan oynamaya devam ediyorum birer tane. Bu oyunda bütün kurallar en son taş ifadesiyle başlar. En son taşım rakibimin kuyularından birine düşer de orayı çiftlerse, diyelim ki burası beşti. En son taşım benim rakibin kuyularından bir tanesine düştü ve orayı çift yaptım. Hepsini alıyorum. Bu ikinci kuralımız. Son kuralımız da şu. Hani birden çok taş varken bir tanesini bırakıyordum ya. O bir taşı sonraki el oynayabilirim demiştim. Şimdi oynuyorum ben. Buradan oynadım. En son taşım o sonuçta hazineme düştü ve sıra tekrar bana geçti. Bu defa buradan oynuyorum. Son kuralım da şu. Yine en son taş. En son taşım rakibimin e, en son taşım kendi kuyularımdan birine düşerse ve rakibimin kuyusunda taşlar varsa her iki kuyudakini de alıyorum. Oyun bu şekilde dönerken şöyle bir sahneyle karşılaşabiliriz. Bakın asla şansa yer yok. Bu oyunu ben kazandım, bitti deme ihtimaliniz yok. Bir şöyle bir hemen bir düzenek oluşturayım. Şöyle bir şey yapalım. Bakın çok ciddi bir fark var. Ciddi bir fark var. Ben öndeyim. Üstelik sıra da bende. E, kapanışı Ahsen yapacak zaten. Sırada bende. Şöyle bakıyorum. Buradan oynasam en son taşım boş kuyuma düşecek ama karşısında taş olmadığı için hiçbir şey ifade etmeyecek. Sıra rakibime geçecek. Buradan şuradan oynayayım diyorum. En çok taş burada var. Oynadım. Sırayla oynadım. Bakın en son taşım hazineme yetişmedi. Dolayısıyla sıra bana geçmedi. En son taşım boş kuyuma düştü ama karşısında taş olmadığı için hiçbir